Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de nefis bir salata tarifiyle karşınızdayım. Semizotlu, yoğurtlu güzel bir salata yapacağım. Öncelikle semizotunu şu şekilde saplarından ayırdım. Yaprak kısımlarını kullandım. Biraz suya ve sirkeye ıslattım. Ee, bir kenara alacağım. Bir on dakika kadar tamamıyla sirkeyle bir harmanlansın. Daha sonra onları tekrardan yıkayacağım. Yoğurdumun içine karıştıracağım ve bu esnada da burada salatalarım var. Onları da küp küp, küçük küçük. Onları da doğrayacağım. Mısırım var. Yoğurdum bu şekilde. Yoğurdumu hafif şöyle bir kaşığımla ezeceğim iyice. Sonra da artık salatalığımı doğramaya başlayayım. Süzme yoğurtla yaparsanız ya da katı yoğurtla yaparsanız çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, yoğurdumu da şimdi bir kenara alayım. Şu şekilde baharat olarak da salatamın içine nane kullanacağım. Salatamın üstüne de pul biber ve zeytinyağı kullanacağım. Salatalıklarımı şu şekilde çizgili bir şekilde kabuklarını soydum. Ve şimdi minik minik doğrayacağım arkadaşlar, küp şeklinde. Bu arada semizotunun da faydalarından bahsetmek gerekirse e, kalbi koruduğunu biliyoruz. Kolesterolü düşürmekte çok büyük yardım. E, sonrasında böbrekteki kum ve taşı döktüğü söylenir. İdrar söktürücü özelliği olduğunu biliyoruz. Yani vücudumuz için gerçekten gerekli bir bitki. E, ciltteki kuruluk gibi sorunlara fayda sağlıyor. E, semizotun içeriğinde zaten A vitamini var. Bu da gözde problem yaşayanlara karşı da gözü koruyucu bir kalkan niteliğinde. E, bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Bunu da söyleyebiliriz.
Biz bayanlar için de formda kalmaya yardımcı oluyor. En büyük özelliği, en büyük güzelliği bu semizotunun. Düşük kalori, düşük kalorili bir bitki. Arkadaşlar, e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor söylemiştim. Kabızlığa çok iyi geldiği bilinir. Yorgunluk, halsizlik ve en önemlisi de depresyon sıkıntısı yaşayan insanlar için e, semizlik gerçekten çok faydalıdır. Ayrıca semizotu vücudu hastalıklara karşı koruyor arkadaşlar. Bakteri ve mantar üremesine karşı koruyucu bir etkisi olduğundan dolayı hastalık yapıcı mikroorganizmalardan vücudumuzu kalkan şeklinde koruma görevi üstleniyor. E, antioksidan etkisi var. Kanser hastalarına kesinlikle semizotu tüketmesi öneriliyor. Bunu da önemli söylemek istiyorum buradan. Kanserden ziyade çeşitli hastalıkların da zaten tedavisinde semizotu kesinlikle tüketilmesi öneriliyor. Dediğim gibi bağışıklık sistemine de iyi geliyor. A, B bir, B iki, B altı gibi, C vitamini gibi, E vitamini gibi çok güzel vitaminler var. Zengin mineral içeriğine sahip bir bitki besin. Bu yüzden semizlik otu tüketildiği zaman kesinlikle bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu arada salatalığımı ince ince doğrarken size de birazcık semizotunun faydalarından bahsedeyim istedim. Şimdi yoğurdumun içine bir diş sarımsak küçük küçük arkadaşlar doğrayacağım. Dilerseniz sarımsak miktarını siz artırabilirsiniz. Ben sarımsağı böyle çiğ şeklinde çok fazla tüketmediğim için o yüzden sadece bir diş kullanıyorum. Bu da yeterli gelir zaten.
Şimdi de şu semizotlarımı sirkeli suya ıslatmıştım. Tertemiz yıkadım. Suyunu süzdüm. Çok az, birkaç damla kadar da limon suyu damlattım arkadaşlar. Ben biraz da nane kullanıyorum. Kuru nane. Şu şekilde salatalığımı da ilave edeceğim. Bir karıştırayım. Yoğurt önce az gibi geliyor fakat karıştırdıktan sonra yeterli geliyor arkadaşlar. Yapacağınız e, malzemeye göre yoğurt miktarını zaten kendiniz ayarlarsınız. Bir kase kadar da mısırım var. Konserve mısır. Şu şekilde onu da şöyle karıştırdım salatama. Biraz tuz ilave edeceğim şimdi. Son olarak bir çay kaşığından şöyle çok az daha fazla tuzumu da ilave ettim. Şu şekilde tamamıyla malzemelerimi karıştırdım arkadaşlar. Evet, şimdi servis tabağıma alabilirim. Salatamı servis tabağına aldıktan sonra şu şekilde üstüne birazcık yağ gezdirdim arkadaşlar. Şu şekilde de pul biberimi ilave ediyorum. Son olarak da şu şekilde görselimizi hazırlıyoruz. Biz semizotlu salatam, yoğurtlu salatam şu an bitmiş durumda. Gayet hoş görünüyor zaten arkadaşlar. Nefis oluyor. Çok da kolay, pratik bir salata gördüğünüz üzere.
Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda, yeni bir günde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Vitamin deposu olan, besleyici olan bu nefis salatayı kesinlikle deneyin derim.